Evet sevgili arkadaşım, bildiğin gibi önceki dersimizde get ve set metotlarımızı nasıl kullanabileceğimizi ve ne işe yaradığını öğrenmiştik. Şimdi gelelim ve bu yapılar hakkında daha fazla bilgi sahibi olalım. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi private yapımızı çağırdığımız zaman ve değişkenimizi oluşturduğumuz zaman oluşturmuş olduğumuz değişkeni sınıf dışarısında kullanamıyorduk. Biz de bunun önüne geçmek amacıyla geliyorduk ve public tipinde onun büyük harflerle yazılmış halini tanımlıyorduk. Tabii ki baş harfini büyük harflerle yazıyorduk değişkenimizin. Devamında ise get ve set metotlarımızı kullanıyorduk. Burada da görmüş olduğunuz gibi get metodumuzla birlikte aslında var olan private yapısını döndürüp değerini döndürüp set yapımızla birlikte ise değer atama işlemini gerçekleştiriyorduk. Şimdi gelelim ve bu işlemi daha farklı olarak nasıl yapabileceğimizi öğrenelim. Böylelikle sizler de daha iyi bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Ben yine private yapımı çağırıyorum. Tipimi string olarak belirleyeceğim ve burada ad isminde bir değişken oluşturacağım. Devamında ise yeni bir tane satırımıza geçelim. Değerli arkadaşlar, burada eğer yine oluşturmuş olduğumuz private yapısını sınıf dışarısında kullanmak istiyorsak geleceğiz, çeşitli fonksiyonlar oluşturacağız. Yine bu oluşturacağımız fonksiyonlarda get ve set metotlarından yararlanacağız arkadaşlar, ancak daha farklı olarak. Şimdi ben burada eğer bir sınıf dışı işlem gerçekleştirmek istiyorsam oluşturacağım yapıya ne yapmam gerekiyordu? Bunun erişim belirleyicisini public olarak ayarlamam gerekiyordu. Ve baktığımız zaman get metodumuz bizim değer döndüren bir metottur, değil mi? Bu sebepten dolayı string yapımı burada çağıracağım. String bir fonksiyon oluşturacağım ve diyeceğim ki get ad. Parantezlerimde gelip açacağım. Devamında ise süslü parantezlerimi açıp return yapımla birlikte ad değişkenimi döndüreceğim. Elbette bir de bu adımızın değer atama işlemini gerçekleştirmemiz gerekiyor, değil mi? Bu sebepten dolayı tekrardan yeni bir tane satırımıza geçelim ve public tipinde burada herhangi bir değer döndürmemiz gerekmediği için ben bunu void tipinde çağırabilirim arkadaşlar ve aynı şekilde geleceğim ve bu sefer get ad değil de set ad şeklinde bir fonksiyon oluşturup parantezlerimi açacağım ve string tipinde geleceğim. Burada da ad değişkenime veri girilmesini isteyeceğim arkadaşlar. Yani parametreme. Devamında ise gelelim ve süslü parantezlerimizi açıp diyelim ki ad değişkeni eşittir büyük ada ve noktalı virgülümü koydum. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatayla da karşılaşmıyoruz. Peki ben şimdi bu yapımı nasıl kullanabilirim sınıf dışarısında? Aslında arkadaşlar yapmamız gereken işlemler çok basit. Şimdi gelelim ve ana fonksiyonumuzun içerisine. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim Karabaş isminde bir tane nesnemiz var. Eğer yeni bir tane satırımıza geçip Karabaş nesnemizi çağırıp noktamızı koyarsak ve burada hangi değeri tanımlamak istiyorsak arkadaşlar Onun metodunu çağırırsak bizler başarılı bir şekilde bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Peki biz hangi metotla, hangi fonksiyon sayesinde değer atama işlemi gerçekleştirecektik, parametre tanımlayacaktık? Bildiğiniz gibi bunun ismi set attı değil mi? Bu sebeple ben bu metodumu çağırdım ve parantezlerimi açıyorum. Şimdi ise parametremi benim tanımlamam gerekiyor burada. Örneğin geldim burada mesela Tesla dedim ve noktalı virgülümü koyuyorum. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatayla karşılaşmıyoruz. Böylelikle ben geldim ve private yapımdaki ad değişkenine veri atama işlemini gerçekleştirebildim. Peki gerçekten de bu veriyi atayabildik mi? Değerli arkadaşlar, eğer bu değeri görüntülemek istiyorsak da bizlerin ne yapması gerekiyor? Aslında get ad fonksiyonumuzu, metodumuzu çağırması gerekiyor değil mi? Bu sebepten dolayı şimdi gelelim ve console.writeLine metodumuzu çağırıp parantezimizi açıp karabas.get ad metodumuzu da bu şekilde çağırırsak, parantezlerimizi de açıp noktalı virgülümüzü de koyarsak, bakın şimdi kodumu çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi biz başarılı bir şekilde Tesla çıktısına ulaşabildik. Böylelikle ne olmuş oldu? Ben yine metotlarımı oluşturdum farklı bir yöntemle. Geldim ve bu noktada ad değişkenime, özel yapım olan ad değişkenime verilerimi atayabildim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle birlikte get ve set metotlarımızı daha iyi bir şekilde öğrenebilmek amacıyla farklı bir yöntem öğrendik. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve C# yazılım dilini daha iyi bir şekilde öğrenelim.